Nazlı beni arıyor. Müştemilattan mı arıyor beni?
Selin ne oluyor?
Ne bileyim anne.
Bir saniye anlarız şimdi. Efendim Nazlı.
Alo, Haluk Bey şu an hiç sözümü kesmeyin, beni dinleyin. Savaş bir olaylara karıştı. Dövüş yapılan bir yere gelmiş Beykoz'da. Sonra işler karıştı, biz onunla kaçtık. Savaşı tekrar yakaladılar. Ben ellerinden kurtuldum. Bizi gelip buradan kurtarmanız lazım. Ben size hemen konum yolluyorum, tamam mı?
Ne?
Geliyorum, hemen geliyorum.
Tamam.
Sen gelme istiyorsan.
Hayır Haluk, ben de geliyorum.
Yahu.
Haluk bizi de haberdar edin.
Siz gelmeyin, siz gelmeyin. Siz kalın, bizden haber bekleyin.
Tek olaysız günümüz geçmeyecek mi bizim?
Tamam, teslim. Ya vurma artık ya, vurma. Allah'ın belası, vurma.
Yeter. Bak koçum. Seninle bir anlaşma yaptık ama sen bu anlaşmaya uymadın. Benim zararımı kim karşılayacak şimdi?
Kızı bırak. Biz konuşalım şerefsiz.
Bu vakitten sonra ne konuşacağım seninle?
Müsait misiniz?
Hayırdır birader?
Nazlı?
Tamam dur, sakin, sakin. Sakin. Sakin olsun herkes. Merhaba. Ben Haluk Mertoğlu. Şimdi bağladığın benim kızım. Onun yanında dövdüğünüzde benim yeğenim. Onları çöz, konu ne bilmiyorum. Onları çöz, biz konuşalım.
Çözmezsem ne olacak?
Şimdi anlatamadım ben. Karım hasta, yeni yataktan kalktı. O benim kızım diyorum. O da benim yeğenim. Diyorum ki, yani ne gerekiyorsa ben yapacağım diyorum. Eğer benim dediğim gibi çözülmezse...
Ne olacak? Senin dediğin gibi olmazsa ne olacak? Polise mi gideceksin?
Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Şimdi benim de bu arkadaşlar gibi bir sürü çalışanım var şirketlerimde. Ne yapacağım? Gideceğim, onları buraya göndereceğim. Öyle mi yapayım? Dekmancılık mı oynayacaksınız? Diyorum ki zararın neyse ödeyeceğim. Çocukları gönder. Biz bir şekilde anlaşırız. Bir şekilde. Gel. Gel.
İyi misin? Bir şey yok.
Oğlum, bu ne hal böyle, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ben odama gideyim dinlenmeye biraz.
Tamam çocuğum, tamam.
Sen içeriye gir, ben sana her şeyi anlatacağım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Bir an oradan çıkamayacağız diye düşündüm.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de öyle.
Söylediklerinde ciddi miydin sen peki? Yani o adamlara işle ilgili söylediği şeyler. Sen öyle bir adam mısın gerçekten?
O yok, yok canım. Ben sonuçta karısı edebiyat öğretmeni. Kendi halinde bir iş adamıyım yani.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanına.